As we wrest hollow victories on the streets of London.
Bütün PlayStation severlere merhaba. Yaklaşık 2 senedir bütün oyuncuların beklediği The Order 1886 artık raflarda oynamamızı bekliyor heyecanla. Biz oyunun yaklaşık bir sene önce Gamescom'da deneyimleme şansı bulduk. Değil mi Sercan? Yani oyun inanılmaz güzel bir atmosferi var zaten.
Evet.
Daha önce yaşamadığımız
Hı hı.
işte third person shooter dediğimiz tip bir oyun ama bu steampunk evrenine de çok dokunmalar yapıyor.
Kesinlikle.
Nasıl bilgiler verebilirsin oyunla ilgili bize? Biraz anlatmak gerekirse.
Şimdi öncelikle oyunun 20 Şubat 2015 tarihinde dünya ile aynı anda Türkiye'de de satışa sunulduğunu, Türkçe altyazı ile birlikte seçeneği her zaman yapıyoruz.
Evet, Türkçe altyazı seçeneği zaten biz birçok oyunda hazırlıyoruz. Bu sefer de.
Hemen hemen her oyunumuza eklemeye çalışıyoruz altyazı ve dublaj seçeneklerini.
Hı
The Order aslında tamamıyla yeni bir tür. Yani daha öncesi PlayStation 3'e ya da 2'ye dayanan bir seri değil.
hı.
Tamamıyla 4 exclusive, yani PlayStation 4 özelinde çıkan bir oyun.
Hı hı.
Oyunun evreni ise alternatif evrende geçiyor. Alternatif evren deyince akla ne geliyor? 17. 18. yüzyılın Victoria dönemi Londra'sı. Kral Arthur'un ölmediğini varsayıyoruz.
Hı.
Ve yuvarlak masa şövalyeleri de
Bütün İngiliz efsaneleri bir arada sanki, değil mi?
tabii bütün İngiliz efsaneleri bir arada.
Hı hı. Hı
Aslında insanoğlu half-breed adı verilen, yani melez ırk adı verilen bir çeşit insan karışımındaki yaratık diyelim.
hı.
İnsan hayvan karışımı yaratıkla mücadele ediyor.
Evet.
İlk kez 8. yüzyılda bu melez ırkla karşılaşıyor insanoğlu. 8. yüzyıldan itibaren de 17. yüzyıla kadar sürekli savaş halindeler ve insanoğlu artık nesli tükenmek üzere ve savaşı çare bulamıyorlar.
Bir çare bulamıyorlar bunlarda. Devamlı bir rezistans halinde savaşıyor.
Kesinlikle. Bu evrende Nikola Tesla'nın da yaşadığını varsayıyoruz ve Nikola Tesla'nın nasıl söylerim, inventionları, yani icatlarıyla, buluşlarıyla birlikte bir de Blackwater adı verilen, içildiğinde insanın ömrünü uzatan bir iksir var.
Buluşları. Hı hı.
Bu iksir, aynen öyle.
Asterix'in iksiri gibi. <laughs>
Bu iksir artı Nikola Tesla'nın icatlarıyla birlikte melez ırka karşı vereceğimiz karanlık bir savaşı hikaye eden bir oyun.
Hı hı. Bu birlik, yani Order'ın devreye girdiği kısım nerede?
The Order. Evet.
Yani Nikola Tesla bu ekibe, şu arkamda duran bir ana kahramanımız var sanırım.
Evet. Onlar aslında Şövalyeler Birliği diye geçiyor. Knights of the Order diye geçiyor orijinali.
Hı hı. Hı
Kral Arthur'un yuvarlak masa şövalyeleri.
hı.
En popüleri de Sir Galahad ki biz kendisini kontrol ediyoruz.
Ana karakterimiz. Hı hı.
Yaklaşık 4 farklı karakter var oyun içerisinde. Çok fazla spoiler vermeyelim. Oyun boyunca oyuncular kendileri keşfetsinler bu karakterleri.
Hı hı. Hı
Galahad kadar güçlü olan bir karakter daha var ki kendisi aslında bir nevi mentor.
hı.
Farklı farklı karakterlerle birlikte steampunk havasına geçecek third person action oyunu The Order.
Diye özetleyelim kısaca.
Yani ben özellikle ben de bir sene önce oynama şansı buldum. Oyunun devamlı bir aksiyon içinde geçmesi çok güzel. Yani içinde tabii bir hikaye de var. İşte bu Last of Us'tan zaten alıştığımız çok böyle yoğun bir hikaye de var. Ama oyuncuyu da devamlı böyle bir şeyler vurmakla geçirmiyor hikayesini.
Evet.
Devamlı bir amaca yüklüyorlar.
Kesinlikle.
Tabii ön plana çıkıyor, evet.
Hikaye ön plana çıkıyor diyelim. Last of Us'taki gibi.
Yani bir amaç uğruna devamlı oynuyoruz.
Evet.
Hani kurşunu bitmeyen silahlarımız yok.
Evet.
Yani oyuncular merak etmeyin.
<laughs>
Özellikle silahlara çok üzerine düşünülmüş.
Evet.
Nikola Tesla zaten devreye girince, o da bir bilim insanı olduğu için hep böyle değişik elektrikle çalışan silahlar var.
Alev silahı, elektrik, lightning saçan silahlar.
Özellikle bir tane silah vardı kullandığımız. Öncesinde bir tane saçma gibi bir şey atıyor.
Evet.
Sonrasında ikinci bir tuşu kullanıyorsunuz. Saçmaları gittiği yerde patlatıyorsunuz. Daha büyük bir efekt vermesi için. O çok silah gibi bir silah gibi bir şeydi.
Ya bir nevi cluster bomb, saçaklı bomba gibi, silah gibi bir şey. Evet.
Ya bu şey çok önemli. Yani yeni bir şey katmak oyun dünyasına. Çünkü hep bir makinalı tüfekler, hep elimizde başka silahlar var zaten, birçok oyunda deneyimli şansımız oldu.
Evet. Klişe. Evet.
Bu ilk defa bu steampunk akımında çok akımını seviyorsanız inanılmaz bir keyif alacağınız bir oyun. Ben de en azından çok keyif aldım.
Bir parantez açayım silah harici.
Hı.
Aslında oyunun şöyle bir teknolojisi de var. Seamless Transition diye bir sistem kullanıyor. Yani sürekli aksiyon, sürekli etkileşim diye çevirebiliriz. Bu ne demek? Oyunun normalde biliyorsunuz oyunların ara videoları özene bözene yapılır.
Doğru.
Ara videodan sonra, introdan sonra normal oyuna geçtiğiniz, aksiyona geçtiğinizde birazcık daha grafik kalitesi düşer. Ama The Order'da, The Order belki bu türde ilk diyebiliriz. Çünkü daha önce bu türü kullanan bir yapımda olmadı.
Hı hı.
Ara videodan hemen sonra aynı kalitede oyuna devam ediyorsunuz. Yani oyuncular şuna şaşırabilir. Ve ara videoyu izler, izledikten sonra "Aa, benim acaba karakterim neden Zeppelin'den içeri girmiyor?"
Hala demoda mıyım? <laughs>
Çünkü o sırada artık oyuna geçmiştir.
Geçmişti.
Yani analog tuşuyla beraber hareket ettirmeniz gerekir karakteri ve bunu inanın oyunun başlarında algılayamayacaksınız. Çünkü o geçişleri gerçekten iyi bir şekilde harmanlamış. Ready at Dawn'u da buradan kutlayalım bu sistem için.
O da işte oyunun senaryosunu hiç kopmamak adına çok önemli bir dokunuş herhalde.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Doğru mudur?
Ve çok farklı bir özellikle tat bırakmış oyuna.
Oyun Türkiye'de bir de koleksiyoncu sürümüyle satışta olacak.
Evet, Blackwater Edition geliyor.
Ondan biraz bahseder misin? Ne çıkacak oyundan? Hani özel meraklılar için soruyorum biraz da koleksiyoncu
Ya Blackwater Edition zaten hani burada merakları içerisinden ne çıktığını çok çok iyi biliyorlar ama içerisinden çeşitli promotif malzemelerimiz var ki en önemlisi belki de Galahad'ın figürü olacak.
figür olacak.
Çeşitli sanat tasarımı kitaplarımız var.
Hı hı.
Çeşitli DLC'lerimiz var ki ön sipariş sistemimizde de kullandığımız DLC Knights Andrews Pack.
Hı hı.
Bu DLC kodu girdiğinizde oyun içi farklı silahlar artı zırhlar kullanıyorsunuz.
Peki sadece o DLC paketine özel mi yoksa sonradan PSN'den Satın alma şansı olacak mı kullanıcıların?
Galahad'a ekstra. Sonradan piyasadan satın alma şansı şimdilik olmayacak.
Olmayacak.
Herhangi bir şey yok o konuda.
O zaman yani önceden almak gene de bir avantajı var.
Bildirim yok. Yani ön siparişten yararlananlar aldı.
Meraklısına.
Bir de The Collector's Edition'ı sahip olacak olanlar sahip olacak diyelim.
Çok teşekkürler o zaman. Yine bir klasik yapalım. Bir hediye verelim video sonunda kullanıcılara.
Kesinlikle.
Bir tabii Order'a ait çok güzel böyle hatıra eşyalarımız var.
Promosyon amaçlı
Promosyon amaçlı malzemeler var.
malzememiz var.
5 tane bir tişörtümüz var. Bir tane ilaç kutusu gibi bir şey var.
Trinket, ilaç kutusu gibi.
Bir tane pankartımız var.
Pankart bir Little Big Planet avatarımız.
Little Big Planet karakterli şeyimiz var, gala adımız var. Bir de ajanda gibi bir kitabımız var.
Galahad. Hı.
Bunu sen bir soru sor.
Tamam.
Soruya doğru cevap verenler arasından 5 kişiye bu ayrı ayrı verelim.
Peki o zaman sorumuz şöyle olsun. İçildiğinde, oyun için konuşuyorum. İçildiğinde insanın ömrünü uzatan ve yaralarını iyileştiren iksirin ismini, İngilizce ismini bize doğru şekilde yazan oyuncularımıza Berk'in belirttiği üzere yapacağımız kurgu eşliğinde hediye edelim.
Evet. Bu videonun altına doğru bir şekilde yazan kullanıcılar arasından şanslı olanları seçeceğiz. Buradan da duyuracağız gelecek bir tarihte.
Hı.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Facebook, Twitter ve YouTube sayfalarını takip etmeye devam edin. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
PlayStation.